Beni Fark Et. Her şey bir hayalle, bir fikirle başlar. Bu hayal veya fikir bir projeye dönüşürse işte o zaman gerçek olma yolunda ilk adım atılmış olur. Küresel Akıl Derneği Beni Fark Et projesiyle çocukların ve gençlerin başladığı yolda ilerlemeleri için farklı gelişim fırsatları sunmaktadır. Beni Fark Et, fikirlerini hayata geçirme fırsatı, eğitim programına katılma şansı, ödül kazanma fırsatı, konusunda uzman mentorlarla çalışma şansı, malzeme desteği, çalışma ortamı desteği, yatırım desteği ve ihtiyaç duyacağın daha pek çok konuda destek sağlar. Sen de fikir, proje veya girişimini hayata geçirmek istiyorsan hemen başvurabilirsin. Detaylı bilgi ve başvuru için web sitemizi hemen ziyaret et. w w w nokta beni fark et nokta com.
Benim için Beni Fark Et, yeni bilgiler öğrendiğim, çok değerli insanlarla tanıştığım ve ileri düzeyde bir eğitim aldığım bir program. Beni Fark Et ekibiyle tanıştığım için çok mutluyum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ayşenur Mete. Beni Fark Et projesine sürdürülebilir barış haritası fikriyle başvurmuştum. Alanında uzman eğitmenler tarafından almış olduğumuz eğitimler ve hala devam eden mentörlük sürecim dahilinde aslında bu fikri olgunlaştırma seviyesine getirdik diyebilirim. Bu yüzden hem çok heyecanlı hem de çok mutluyum. Tek kelimeyle ifade edecek olursam da aslında e, Beni Fark Et süreci benim için oldukça ufuk açıcı bir süreçti. Emeği geçen herkese tekrardan teşekkürlerimi iletmek isterim.
Ben Berkay Cengiz. Beni Fark Et Basics girişimimin A noktasından B noktasına çok daha emin adımlarla ve farklı bakış açılarıyla ilerlemesini sağladı. Bunu ise verdiği benzersiz eğitimleriyle yaptı. YouTube'da bulabileceğim Excel dersleri gibi dersler vermek yerine etkili iletişim, etkili sunum, gönüllülük dersleri vererek yaptı. Ayrıca işin ehli insanlarla, sektörün önde gelenleriyle tanışmamı sağladı. Bunun için Beni Fark Et'e çok teşekkür ederim.
Beni Fark Et öncelikle çok önemli bir projeydi. Benim için de çok güzel bir deneyim oldu. Ee, özellikle pandemi senesinde, pandemi sürecinde aldığımız eğitimler sonucunda kendi projelerimizi daha da iyi geliştirme ve aldığımız mentörlükler sayesinde bu projeleri hayata geçirme şansı bulduk. O yüzden Beni Fark Et ve Küresel Akıl Derneği'ne çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ceyda Aydın. Beni Fark Et projesinin iki bin yirmi bir grubunda yer almıştım. Ve açıkçası tam olarak üniversite hazırlık sürecimde karşılaştığım bir program olduğu için bana çok fazla şey kattığını düşünüyorum. Bu programa katıldığım ve yarışmayı kazandığım girişimim hayatımın devamında da benimle olacak ve bu çok özel. Gerçekten bana böyle bir imkan tanıdıkları için çok teşekkür ederim. Özellikle eğitim haftasında da çok fazla yeni şey öğrendiğimi düşünüyorum. Ee, bütün ekibe buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum.
Projemin seçilmesi ve ödül almam sayesinde motivasyonum arttı. Yeni projeler geliştirmeye başladım bile.
Fark Et eğitim programında gerçekten çok e, güzel bilgiler kazandım. Çok önemli şeyler öğrendim. Çok güzel insanlar tanıdım. Benim için çok inanılmaz güzel ve e, keyifli bir süreçti. Mentörlük eğitimi olsun, e, mentörlük eğitim de olsun aynı şekilde çok çok güzeldi her şey.
Beni Fark Et programı benim sosyal gelişimimin ve gelişimine ve benim kişisel gelişimime imkan sağlayan bir programdı. Bu programda yer aldığım için çok mutluyum.
Ben Furkan Uyar, Beni Fark Et'in ilk yılında lise kategorisinde seçilen on öğrenciden biriyim. Aldığımız eğitimler ve devamındaki mentörlük sürecinde ise fikrimi projeleştirip hayata geçirme noktasında çalışmalarımız hızla devam etmekte.
Arkadaşımla beraber çok uzun yıllardan beri yapmış olduğum bir projenin gelişmesini sağlayacak çok değerli bir haftalık bir eğitim süreci geçirdik. Eğitim süreci boyunca çok değerli eğitimcilerle birebir bağlantı kurma şansı elde etmiş oldum. Çok güzel bir haftalık bir eğitim süreciydi. Eğitim sürecinin ardından ödüllerimizi aldık ve mentörlük sürecine geçtik. Her şey için Beni Fark Et ailesine ve Küresel Akıl Derneği'ne çok teşekkür ederim.
Beni Fark Et, bizlere farkındalık sağlayan, neler yapabileceğimizi gösteren bir program oldu. Program süresince değerli insanlarla tanıştık, birilerinin yanımızda olduğunu hissettik. Programda emeği geçen herkese teşekkürler.
Küresel Akıl Derneği'nin düzenlediği Beni Fark Et projesine yer aldığımız için çok mutluyuz. Proje sürecindeyken bize sağladığınız imkanlar ve kattığınız bilgiler için teşekkür ederim.
Benim için Beni Fark Et programı, arkadaşlarımla beraber kurmaya çalıştığım derneğin ilk bağışçısıdır. Üstelik bu bağışı sadece nakit olarak değil, proje yönetimi, finans yönetimi, iletişim gibi birçok önemli alanda verdiği eğitimler ve sağladığı mentörlük ile yapmış olması bizi gidebileceğimizden çok daha ileriye, çok daha hızlı bir şekilde gitmemizi sağladı. Buradan mentörüme, eğitmenlerimize ve projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Ozan. Beni Fark Et projesi sayesinde birbirinden değerli girişimci adaylarıyla, alanında uzman profesyonellerle ve buradan da özellikle teşekkür etmek istediğim mentörüm Arınç Berkkaynar ile tanıştım. Proje yetkililerimiz yeni girişimci adaylarına ulaşabilmek için var güçleriyle çalışıyorlar. Beni Fark Et projesinin bir parçası olmak ve profesyonellerle aynı çalışma ortamında bulunup onların tecrübelerinden faydalanmak için lütfen bizi sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutma.
Beni Fark Et benim için bir anahtar gibiydi. Bu anahtarı kazanarak birçok kapının arkasındaki bilgilere ulaşma şansına sahip oldum. Katıldığım etkinlikler, eğitimler ve uzun dönem bir mentörlük süreci sayesinde kendimi fazlaca geliştirdim. Kendime ve çevreme daha verimli ve etkin bir biçimde katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum.
Beni Fark Et projesi benim için dolu dolu ve heyecanlı geçen bir eğitim haftasını ve ilk andan son ana kadar hiç yabancılık hissetmediğim bir aile ortamını ifade ediyor.
Merhaba, ben Yunus Emre Ece. Geçen seneki Beni Fark Et finalistlerindenim. Daha önce birçok yarışmaya katıldım ve birçok ödül kazandım. Fakat bu benim için aralarındaki en değerlisiydi. E, sebebi ise al, öncesinde aldığımız eğitimler ve sonrasında kazandığımız mentörlük hakkı gerçekten çok faydalıydı. Hatta e, sırf bizden sonraki senelerde de belki de katılabilirim tekrar yarışmaya. Buradan bütün Beni Fark Et ekibine teşekkür ediyorum.
Beni Fark Et programı gerçekten bana çok destek oldu ve çok şey kattı. Ee, ve bu eğitime katıldığım için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum ve çok mutluyum böyle bir şansa sahip olduğum için. Ee, bana çok destek oldular ve her şey için çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Ceylan Özden. Beni Fark Et programında bu sene ben de vardım. Bir davet üzerine öğrencilere zor zamanlara rağmen motive olma konusunu işledim. Ve öğrencilerle bir araya geldiğimde şunu gördüm. Bu projeyle beraber, bu programda yer alan öğrenciler projelerini sunuyorlar. Ve bu projelerle beraber e, proje yönetiminin, fikirlerinin hayata geçmesinde karşılarına çıkabilecek sorunları görüyorlar. E, Dolayısıyla fikirlerinin hayata geçmesinde çok önemli bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Beni davet ettiğiniz için teşekkürler. Öğrencilere tekrardan başarılar diliyorum.
Beni Fark Et projesi geleceğe e, yatırım çalışmasıdır bana göre. Aynı zamanda bir lobiciliktir. Elbette ki yarının sıçrama yapılacak işlerinin hangi alanlarda olacağı bugünden kestirilemez. Ancak bugün bu uğurda bir takım gayret ortaya koyan öğrencilere, çocuklara, gençlere eğilinirse onların ilerideki yapacağı çalışmalar insanlığın, bilimin, alana ilişkin çalışmaların bir iki basamak sıçramasına sebep olabilir. Bugünkü çalışmaların öğrencilere erken yaşta merak duygusunu, kendilerine var olanı keşfedip açığa çıkarabilme imkanını sunan Beni Fark Et projesi bence bu anlamda önemli bir boşluğu dolduruyor. Emeği geçenleri kutluyorum. İştirak eden bütün başvuru sahibi gençlerimizi şimdiden tebrik ediyorum. Ümit ediyorum ki bizler de yakın gelecekte onların başarılarını, ortaya çıkartacakları çalışmaları ve bu projenin de onlara sağlayacağı katkıları görme imkanı buluruz.
Merhaba, benim adım Orkut Güler. Küresel Akıl Derneği'nin Beni Fark Et projesinde gönüllü olarak ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine dijital itibar konusunda eğitimler verdim. Projede gönüllü olmamın nedeni Türkiye'de özel ilgiye, rehberliğe ve yönlendirici desteğe ihtiyacı olan pek çok genç ve çocuğun olması. Fark edilmeyi bekleyen bu çocuklardaki var olanı açığa çıkarmak ve açığa çıkan yetenekleri desteklemek, ihtiyaçları olanı daha başındayken vermek. Ülkenin ve insanlığın geleceğine katkı verecek gençler için çocuklarımızı fark edin.
Merhaba, ben Ebru Avuf. Küresel Akıl Derneği Beni Fark Et projesinin tanıtım filmini hazırlama fırsatı bizleri çok mutlu etti. Fikirlerini hayata geçirme kapılarını açan bu projeye katılmak bile eminim birçok çocuk ve genç için bir dönüm noktası oldu. Katılanları da kazananları da ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Küresel Akıl Derneği'nin ve Beni Fark Et projesinin yanında olmaya her zaman hazırız.
Beni Fark Et, benim için çocuklarımızın, gençlerimizin doğasında var olan ilgilerini, yeteneklerini, meraklarını ortaya çıkarmak, onların hayallerini gerçeğe dönüştürmek yolunda onlara destek olmak demektir. Geleceğimizi şekillendirecek olan genç nesillerin fikirlerine ve projelerine deneyim aktarımı yapmayı, rehber olmayı ve ihtiyaçlarını karşılamayı hedeflediğimiz Beni Fark Et, bana gençlerimize ulaşıp ortak geleceğimiz için fayda yarattığımızı hissettiriyor.
Hepimizin umuda ihtiyacı olduğu bu dönemde hiçbirimizin köşelerimizde oturup bir şeylerin başkaları tarafından yapılmasını bekleme lüksümüz yok. Beni Fark Et projesiyle de elimizi taşın altına sokup umudu yeşertme projesi yaptık. Küresel Akıl Derneği'ne bu yüzden çok teşekkür ederim. Beni Fark Et projesiyle ben de kendimi fark ettim ve toplumdaki umudu da fark ettim. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin vergileriyle yetişmiş ancak yirmi beş senedir yurt dışında yaşayan bir kişi olarak Türkiye'de benim deneyimlerimden faydalanmak isteyecek bir gence yardımcı olabilmek benim için kıymetli bir manevi iç huzur sağlıyor. Ee, bu imkanı ilk defa derneğinizle elde ettim. Ee, umarım faydam olabiliyordur.
Merhaba, ben Ebru Şengün. Beni Fark Et, İsmi bile çok güzel değil mi? Fikirleriyle, hayalleriyle ve hatta projeleriyle fark yaratmak için fark edilmeyi bekleyen onlarca çocuk ve genç. Bu proje sayesinde bu gençlerle tanışma fırsatı yakaladığım için kendi adıma çok mutluyum. Umarım projenin bundan sonraki etaplarında daha fazla çocuğa ulaşabilme ve katkı sağlayabilme fırsatı yakalarız. Çocuklar ve gençler, eğer bir fikriniz varsa, bir hayaliniz, bir projeniz varsa bizim programımıza başvurabilirsiniz. Bizler sizlerle tanışmak için çok heyecanlıyız.
Merhabalar, ben Neriman Gökçay. Beni Fark Et platformuna iki bin yirmi bir yılında dahil oldum. Burada görevim mentörlük. Pırıl pırıl bir genç kızla eşleştim ve onunla beraber iş geliştirme planları üzerine çalışıyoruz. Eğer onun hayatına, onun geleceğine en ufak bir katkım olabilecekse çok mutlu olacağım.
Merhabalar. Beni Fark Et projesiyle birlikte menteemle yaptığımız görüşmelerde kişisel gelişim ve proje fikrini geliştirecek adımlar üzerine çalışıyoruz. Çocukların hayallerinin projeye dönüştürdüğü bu çalışmada yer aldığım için mutluyum. Bu alanda destek verecek herkese mentörlük yapmaya bekliyoruz.
Herkese merhaba. Beni Fark Et projesi için söyleyecek çok şey var aslında. Pandemi koşullarına ve kaynak eksikliklerine rağmen yoktan var oldu. Çevremde bu kadar çok gönüllü olduğunu görmek ve ayrıca farklı düşünen gençlerle çalışmaya başlamak beni geleceğe dair daha da umutlandırdı. Programın oluşturulması, jüri, mentor, eğitmen seçimleri ayrı bir keyifti. Daha yapacak çok şey var. Bu nedenle hepinizi projelerde aktif rol almaya davet ediyorum. Katılımımız, katkılarımız e, tahmin edemeyeceğimiz kadar e, faydalı. Sadece gençler için değil, bizlere de katkı yaratıyor, fayda yaratıyor. Bunu mutlaka deneyimlemenizi tavsiye ederim. Herkese sevgi ve selamlar.